Cansın, nasılsın?
İyiyim.
Neredeyiz biz?
Dışarıdayız.
Dışarıdayız, evet. Karavanda kalıyoruz değil mi?
Hı hı.
Evet Cansın, benim sana bir sürprizim var, biliyor musun?
Bakayım.
Bakacak mısın?
Hı hı.
Bak getiriyorum şimdi. Bak burada ne var? Güzel mi?
Hı hı.
Beğendin mi? Hadi aç bakalım.
Baba, baba.
Efendim?
Burada araba geliyor.
Evet, orada araba yazıyor. Cansın'ın arazi arabası var. Çünkü biz dağın başındayız.
Baba, baba atamıyorum.
Efendim Cansın. Hadi bakalım bu arabanı açalım.
Baba atamıyorum.
Sonra dışarıya çıkalım. Bu arabayı sürebiliriz dışarıda istersen. Çünkü bu bir arazi aracı.
Yok. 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 Yeterli yüz.
İçeride mi sürelim?
Hı hı.
Hadi bakalım çıkar arabanı, açtık. Vay, çok güzelmiş Cansın. Beğendin mi?
Hı hı.
Beğendin evet babacığım. Canım oğlum benim.
Baba kaza yaptı.
Eyvah, kaza yaptı Cansın.
Baba.
Babacığım.
Baba benim keki. Buna yayış yapın.
Ha, vinç. Hadi vinçi de getireyim.
Yap.
Hot Wheels'ın vinçi de gelsin. Hot Wheels'ın arabasıyla vinç, eyvah kaza yapıyorlardı. Az daha kaza yapıyorlardı Cansın.
Baba bunlar kaza yaptılar.
Eyvah kaza yaptılar. Ters döndüler Cansın.
Baba, baba hemen polis arabanı.
Eyvah polis arabası gelsin hemen.
Hemen polis arabası var.
Eyvah nane nane polis arabası geldi.
Ve
Kaza yaptılar hepsi birbiriyle. Eyvah eyvah. Hop, nasıl bir kaza oldu ya? Cansın, dağın başındayız, çok dikkatli olmalıyız. Hoppa. Aa, polis arabasına çarptı Cansın. Ne olacak şimdi? Eyvah eyvah, neler olacak? Bunu hadi alalım, çöpe atalım. Land Rover'ın Hot Wheels arabası. Oo, çok güzelmiş bu ya. Aa, çekici çekiyor. Cansın ne güzel oldu öyle. Evet. Hadi arkadaşlarına hoşça kal ya. Hoşça kalın. Bay bay. Biz gidiyoruz. Birazdan dışarı çıkacağız. Bülent Uyur'un arabasıyla dağda tepede gezeceğiz. Çok güzel.